Selamlar, Yıldız Teknik Üniversitesi Orta Bahçe'deyiz. Mükemmel bir hava. Hafif bir yağmur var. Görüyorsunuz. Gökyüzü bugün biraz kızıl. Kış geldi artık. Kar yağacak. Kar havası var. Şu an gerçekten hava soğuk. Bugün de elimizden geldiğince hayatımızı dosdoğru yaşamaya çalıştık. İlim yolunda, hayır yönünde, Yüce Allah'ın rızasına uygun bir şekilde yaşamaya çalıştık. Hayatımızın her aşamasında gerçekten iyi niyetle ve hüsnü zanla yaşamaya çalışıyoruz. İnsanları mutlu etmeye çalışıyoruz. Böyle bir hedefimiz var. Kim olursa olsun, nereden gelirse gelsin, hangi milletten, kültürden olursa olsun fark etmiyor. Bizim insanlara karşı bir muhabbetimiz, bir sevgimiz var. Ve bu sevgi bitmez, tükenmez bir halde devam ediyor. Şu an kışların içindeyiz. Taş bina. Şimdi diğer parka geçiyoruz. Kampüsümüz büyük. Sessiz, sakin, kimse yok. Hava da soğuk zaten. Bir çarşamba sabahı. Bugün kadar her günümüz önemli. İnanın gerçekten hayatınızı planlayın. Çok kısa bir ömrümüz var. Bazen düşünüyorum, soruyorum şu soruyu kendime. Diyorum ki biz yaşıyoruz. Yüce Allah'ın bize tayin ettiği bir ömür, bir kader günü var. O gün gelene kadar neler yapıyoruz? Neler yapacağız? Hedefimiz nedir? Ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Bunları hep soralım kendimize. Gerçekten istediğimiz bir hayatı mı yaşıyoruz yoksa bizlere söyleneni mi yapıyoruz? Bu da önemli bir konu. Umarız insanlar doğruyu her zaman seçebilir. Yanlışın her türlüsünden uzak durur. Emin olun insanları sevdiğimiz, onlara güzel bir hayat sunmak için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Herkese nasip olmayacak bir takva Allah'ın izniyle bizlerde olursa ve her zaman da şu mükemmel kainatın yaratıcısı Yüce Allah'ın rızasını gözetirsek, kitabımıza uygun yaşarsak hayata hem mutlu bir şekilde bakabiliriz hem de her türlü kötülükten muhafaza oluruz. Bu gerçekten çok önemli bir konu. Ben insanların hiçbir kötülüğe, hiçbir yanlışa bulaşmamalarını istiyorum. Gördüğümde de gerçekten beni düşündürüyor. Ve şunu soruyorum kendime. Diyorum ki Hak kelam Kur'an-ı Kerim'de de bize belirtilen şeytan size apaçık düşmandır ayeti kerimesine uygun olarak bizlere düşman olan şeytana bu insanlar neden uyuyor diyor. İşte bu nedenle Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayatı her zaman sürmeliyiz diyoruz. Bu hatalara düşmemek için, bu yanlışlardan uzak durmak için ve bize karşı gelecek her türlü kötülükten muhafaza olmak için.
Yüce Allah'ın sevdiği kul olabilirseniz hem sağlık yönünden hem yaşadığınız şu kısacık ömürde her zaman dosdoğru gözetirsiniz, mutlu olursunuz. Bakın şu gördüğünüz canlı cansız her şey Yüce Allah'ın yarattığı bir varlık. Ve hepsinin bir hesabı var. Şu gördüğünüz taşın, toprağın, havanın, atom parçacıklarının, her türlü zerrenin, şu kainatta bulunan görüp göremediğiniz her şeyin, alemlerin Rabbine hamdolsun diyoruz. Bir sürü alem var bizim göremediğimiz, hayal dahi edemediğimiz Yüce Allah'ın bizlere verdiği bir akıl nimetiyle yaşıyoruz. Ve onun istediği kadarını bilebiliriz. Fazlasını bilemeyiz. Fıtratımızda yok. O kadar mükemmel bir sistem. Bunu kitabımızdan öğreniyoruz. Bu nedenle iyi düşünmeliyiz. Gerçekten insanlara örnek olmalıyız. Bazen engelli insanları görüyorum çevremde. Gerçekten sağlığımız ne kadar kıymetli diyorum. Onların da bir sınavıdır. Onlar için bir sınavdır. Sağlık yönünden bir sınavları var. Başkasını Yüce Allah yoklukla sınayabilir. Diğerini sağlığıyla, diğerini anne babasıyla, diğerini çocuğuyla. Herkesin bir sınavı var ama bu hayatta. Bizim yeter ki bu sınavlara karşı aldığımız tavır, yaşadığımız hayat önemli. Hayatımız aşırı önemli. Bu nedenle diyoruz her günümüz ayrı bir hayat, ayrı bir ömür. İnsanlar lütfen düşünsün. Kendi hayatının kıymetini bilsin. Benim bu söylediğimin kimseye bir faydası olmaz. Benim yaptığım bana olacak. Ama insanlar düşünsünler diye söylüyorum. Ben önemsiyorum insanların hayatını. Onların da mutlu olmalarını, gerçekten dosdoğru yaşamalarını istiyorum. Zaten bu batıl dünya düzeni her türlü kötülüğü önümüze getiriyor ne yazık ki. İş ortamına gidin veya okul ortamına, başka yerlere gidin. Her türlü sistemde ne yazık ki bir sürü şeytana uyan, her türlü haram yapan kafirler var zaten. Ama biz dosdoğru gidelim işte. Bu hatalara düşenlerden olmayalım. Onların kötülüklerinden de muhafaza olalım. Bu nedenle anlatıyoruz. İnsanları gerçekten çok seviyorum. Herkese aynı muhabbetle, aynı niyetle bakıyorum.